Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an Vikendi'deyim ve bir kişi buraya geliyor gibi, uzakta biraz. Vallahi geldi. Hemen silah. Acil silah. Camın parasını sonra öderim. Şu an durum acil. Oha, üç yelek buldum. Bazuka. Gel bakalım. Şu an sıkamam. <laughs> Aynen sen geçer. Var ya, tertemiz acısız bir ölüm şekli. Akarı yok, kakarı yok, yaşlılığı yok. Kanka yani iyisin ha. İyisin, yine iyisin. Ya bu adam bir şeyler çeviriyor ama ince ince böyle yürüyor, sürünüyor mu, bir şeyler yapıyor. Bir saniye. Çakal Carlos'a bak. Haylaz. Haylaz Carlos. Duvarın arkasından sinsice içeriye sızacak. Yer miyim lan ben? Lan. Uyanık profil. Oğlum on sekiz mermim kaldı şarjörde. Sana ayırdım, gel. Abi adam bildiğin Drive-by Dodge Master. <laughs> O değil manyak. Menemen mi yapacağız? Klavyemi değiştirme zamanı geldi galiba. <laughs> Lan sen ne ara öldün? Dur daha çatışacaktık lan. Abi şunları parçalamak var ya, strese birebir ya. Tavsiye ederim yani, evde deneyebilirsiniz. Şu olay bir P U B G Mobile'e gelmedi. Şu taraftan biri bir K N T attı. İşte kime niyet kime kısmet abi. Arka tarafta uzakta bir yerde adam K N T denedi diye bu adam öldü. Bu ne yapıyor ya? Keklik gibi yakaladım var ya açık alanda. <laughs> Bot olabilir mi lan bu? Ama bu değil. Bu değil. Geliyorum. Abi adamın motosikleti var. Sürekli Chucky gibi yer değiştiriyor. Gel. Hadi. Araba patlayacak.
Bir dakika siz. Çabuk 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 çabuk. Biri tükürse ölürüm. Aha. Lan. Burada biri ölmüş. Tam lootumuz iyi. Şuna bir bakalım. O zaman çılgın takip başlasın. Ne oluyor? <laughs> Seni gidi kolay lokma. Öbürünü kaçırdık bu arada. Kanka bak senin yüzünden öbür kili kaçırdım. Kıymetini bil, sevildiğini bil. Bu kulübenin burada ne işi var? Kelebek gibi arazinin ortasında. Kesin dolu. E tutalım burayı abi. Bence güzel. Yanında kaya falan da var. Ver o açıyı bana. O drop at. Ha bu oynamak istiyor. Tamam. Bir saniye kanka. Oynayacağım ben seninle. Yani fırsatım varken canını kurtarmalıydım. Hadi gel. <laughs> Murato ne yapıyorsun Murato? Lan drop'u unuttuk. Hemen şu droplara bir bakalım, yakınız. Bir tık oyalandım ama yine erken geldim ha. İlk gelenlerden olabilirim. Şu drop'u bir sağ salim alayım, başka bir şey istemiyorum. üç seti ver. Famas. Yürü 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 yürü. Çok güzel aldık. Tertemiz abi. Tereyağından kıl çeker gibi. Biraz sonra burası karışır bak, ben size söyleyeyim. Abi artık alanda bir yer almam lazım. Burası fena değil aslında. Güzel ha. Böyle sıcak bir ev ortamı gibi. Baksana şuraya. <laughs> Bir şey diyeceğim. Ben burayı bayağı sevdim bu arada. Bayağı ağaçlardan koruma ordum var. Ne oluyor? Abi galiba <laughs> adamın baygınını çektim ha. Bu maçın en güzel kili budur yani. Öyle söyleyeyim. Lan var. Duymasam arkalayacaktı ha.
Ya ya sen nasıl düşmüyorsun abi? Bak. Şu an her yerden sıkıyorlar. Abi önlü arkalı sıkıyorlar şu an. Bu sis hayatımı kurtarmış olabilir. Tamam, çok güzel, kendimi unutturdum. Bak bu tarafta dağda bir kill çekmiştim ya, orada bir çatışma vardı. Buradan bir kişi gelecek abi, onu unutmayalım. Bu tarafta ne oluyor? O ne lan? Adammış, kayayla aynı renk. Aha. Hataya bak. Kanka sen alan dışısın yani. Biraz sonra gaz yiyeceksin. Altında don yok. Tatravalle ile gidiyorsun sıçmaya yani. Öyle derler arkadaşlar. Ben demiyorum yani. Şu an bir karar vermem lazım. Risk alıyorum ya. İki seçeneğim var. Ya otların içinde sürünerek bir şekilde alana gireceğim, sona kalmaya oynayacağım ya da Desperado gibi. <laughs> Ya var ya, şu otun içinde, böceğin içinde yatanlar böyle öldü mü var ya, çok gülüyorum. Tamam. Geç kaldınız, tamam gidiyorum. Yani bu spot ışıkları altındaki tehlikelerle dolu riskli hayatı ben seçmedim arkadaşlar. Kader olarak. Göbek adım risk. Gel lan. Vurdum ha baya. Bak nasıl risk? Abi bu oyun taktiğinin adını Desperado taktiği koyuyorum. Hadi bakayım. Ha, görmeden.
Araba patladı.
Tabii soyadım da bomba yani. Onu da vurgulayayım yani. Şu... Lan ne oluyor? Abi duyamıyorum ki, sağır oldum. Herkes her şeyi bana atıyor ya. <laughs> Bu atıyor. Birileri bir yerden flash milaş bir şeyler atıyor. Yani perişan oldum ya o kayada. <laughs> İşte risk aldım arkadaşlar. Arkam doluymuş yani. Yapacak bir şey yok. Bak şu adam şurada olmasa var ya. Bak. Ben tabii sağırım yani o arada. Silahın nereden sıktığını duyamıyorum. Bir izleyelim mi şunu ya? Çok güzel maçlar böyle gidiyor ya. Üzüyor ya. Risk aldım. Olmadı arkadaşlar ama olsaydı efsane bir maç olabilirdi. Kanka ne yapıyorsun ya?
Abi ben niye hep böyle adamlara ölüyorum ya?
Aha termal dürbün.
Kolay finalmiş ha. Orada arkamda adam olmasaymış finali taşırdım yani. Bu arada bu birinciliği alan adam hani ilk arabayla dalarken sağ tarafta kayadan beni taramıştı. Ben de drive-by ile karşılık vermiştim, düşmemişti. Demek ki o drive-by tutsa tamam tamam. Bence çok güzel bir maçtı. O finaldeki o Desperado rüzgarını estirebilseydim efsane bir maç olabilirdi. Neyse, sağlık olsun. Bir dahaki videoda telafi ederiz artık. Videolarımı seviyorsanız beğen butonuna basmayı ya da sevmiyorsanız beğenmeme butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hala abone değilseniz de bir abone olup bildirimleri açmanızı da alırım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.